Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün takipçimin gemisini incelediğimin sanırsam dördüncü bölümü. Yine aynı kişi, yine Yusuf, çünkü daha iyi yapan daha çıkmadı, meydan okuyan daha çıkmadı. Tabii arada iyiler var, onları da tekrardan videolarda sunacağım. Ama şimdilik zirvede, yani birincilikte Shadow yani Yusuf var arkadaşlar. Şimdi onun tekrar farklı bir gemisini veya robotunu mu desek? Evet, robotunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Gayet uğraşmış ve mükemmel duruyor. Hazır mısınız o zaman? Ha bu arada, bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi V I P bölümümüz var. Ee, eğer beni oyunda yakalarsanız e, dersiniz Samet abi beni de alabilir misin gibisinden, sizi bu V I P bölümüne oturtturabilirim. Beni buradan canlı olarak izleyebilirsiniz eğer tabii oyunda yakalarsanız. Evet, o zaman hazırsanız Shadow'un robotunu inceliyoruz. üç, iki, bir. Gerçi kapak fotoğrafından görüyorsunuz. Bunu hep söyleyeceğim ama işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstelik bu yürüyebiliyor. Gerçekten yürüyebiliyor. Mükemmel bir robot, harika bir şey. Direkt detaylarından başlayalım. Şöyle görünce bir oha lan falan diyorsunuz zaten direkt. Ben de öyle oldum. Arkadaşlar şöyle ayaklarından başlayalım. Abi adam ayağı bile, yani şu ayağı bile bence bir yarım yirmi, yani yirmi dakika falan vermiştir. Baksana abi detaya. İyice uğraşmış adam, böyle eğimi olsun şey olsun falan bayağı uğraşmış. Gördüğünüz gibi diğeri de aynı şekilde. Şuraya abin turuncu neon koymuş. Aşırı iyi duruyor. Mükemmel duruyor. Şöyle detayları görüyorsunuz zaten falan filan. Vallahi arkadaşlar detay konusunda gerçekten bayağı e, mükemmel. Bayağı uğraşmış. Gördüğünüz gibi burada bacak kısmı var. E, bayağı uğraşmış. Burada yaylı sistemler falan filan var yürümesini e, kolaylaştırmak için. Onları da göstereceğim. Arkada gördüğünüz gibi roketlerimiz var boostlaması için. Bunlar bence bayağı bir uçuyor. Kontrolü de gayet rahat. Daha önce sürdüm çünkü video dışında. Gördüğünüz gibi burada lazerler arkadaşlar. Lazer sıkıyor robot. Daha ne isteyeyim abi? Robot lazer sıkıyor. Müthiş. <laughs> Müthiş. Gerçekten mükemmel duruyor. Ve e, gördüğünüz gibi yaylı sistemler dediğim gibi. Yani görünüş olarak mükemmel. Bence performans konusunda da mükemmeldir. Sona kadar gidebileceğinden umutluyum. Gördüğünüz gibi burada e, kanat tarzı böyle e, robotun arkasında gerçekten mükemmel dekorasyonlarla süslemiş. Şimdi şuradan şekerimizi yiyelim ve bir gezelim bakalım. Hop yedim. Hop zıplayabiliyor muyum? Evet zıplıyorum, güzel. Hemen şöyle tepesine çıkalım. İçini daha var. Bunun daha içi de var arkadaşlar. İçine nasıl gireceğim lan, dur. Heh. Arkadan böyle girebiliyorum. Dur gir gir. Giremedim. Heh, girdim. Arkadaşlar koltuğa oturdum. Gördüğünüz gibi burada iki tane kon- kontrol düğmem var. Ve burada bir kontrol panelim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş. Tek, tek kelimeyle müthiş yani. Bayağı harika bir şey. Ee, hangi tuşlarla yürüyorduk unuttum. R ve T ile. Evet, R ile geriye gidiyoruz arkadaşlar. T ile de ileri gidiyoruz abi. Müthiş bir şey ya. Baksana abi, adam robot bildiğin yürüyor lan. Adam uğraşmış. Baksana abi. Ayaklara bak, görüyor musun?
Bildiğin adam iç mekaniğini yapmış robotun. Yani bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yürüyebiliyor. Ee, üstünde roket yok maalesef. Yani roket dediğim atılan toplardan yok. Rakibe saldıramıyorsunuz yani ama duruş olarak gerçekten mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bununla var ya yani hava atmayı geçin, trollersiniz milleti yani. Böyle gitsen adam korkar, oğlum lan bu ne lan falan filan yapar yani. Evet arkadaşlar, robotumuz aynı zamanda zikir de çekebiliyor gördüğünüz gibi. Allah ah tamam tamam tamam, o kadar da değil tabii ki de. Böyle gördüğünüz gibi geriye de gidebiliyor Michael Jackson gibi. İşte budur ya. F'ye bastığınız zaman uçabiliyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bir duralım. İşte bu. Ah dur dur dur, ağaçlara girdik, ağaçlara girdik, dur. Dur dur dur. Robot bey sakin olun lütfen robot bey, dur. Şöyle bir ortama geri girelim. Tekrar bir yürü bakayım. Dur bekle. Yürüme sistemini bozdum, dur. Dur dur, dik dur, dik dur. Yürü şimdi. Ee, yürümüyor. Aha bozdum. İşte bu lan. Yine bir makineyi daha bozdum. Aha bozamadım. Gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi yürüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir uçmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğiniz uçuyorlar robot. Lan dur, aşağıya uçacağız. Dur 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 tamam. Dur en iyisi ben base'e geri döneyim dur. Ah evet geldim base'e, çok iyi. Tamamdır işte bu, geldim abi base'e. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robot bu şekilde. Sizin de mükemmel, özellikle görünüş olarak mükemmel yapılarınız varsa foto, foto S S bölümüne atın Discord'daki, ben oradan inceleyeceğim. Ve beğenirsem, yani böyle yapılara rakip olan bir eser bulursam siz de videoya alacağım arkadaşlar. Hop takla da atıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Hop. Oğlum harbi takla da atıyor lan. Oha bayağı iyi lan. Şşt, oğlum müthiş takla da atıyor bu. <laughs> Güzel güzel, sevdim bunu. Takla atan, yürüyen, uçan, her şeyi yapan robot. Daha ne isteyeyim abi? Arkadaşlar oyunun adı güya gemi yapma oyunu ama gördüğünüz gibi adamlar robot yapıyor. Yani. Bu arada arkadaşlar sizlere yeni bir troll göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi iki kişi oyun oynarken yakaladım yeşil takımda. Gördüğünüz gibi burada gemi yapıyorlar. Şimdi mesela birisinin takımına girdiniz, onu nasıl trolleyeceğinizi göstereceğim. Yeni bir e, yöntem buldum bildiğiniz gibi. Normalde gemi yaptıklarında altına şöyle e, blok koyuyordum. Gemi yere saplı kalıyordu. Şimdi daha farklı bir şey göstereceğim. Şimdi onlara cennetin kapılarını açacağım. <laughs> İzleyin şimdi arkadaşlar. Cennetin kapıları derken neyden bahsediyordum? Gördüğünüz gibi burada portal var. Ben bu portalı kullanarak bunları trolleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, dur, grafikleri fullemem lazım. Grafikler uyuzuma gitti. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar burada gemi yaparken dikkatlerini çekecek bir şey yapacağım buraya. Gördüğünüz gibi buraya bir portal koydum. Ve hemen yerin altına ışınlayacak başka bir portal koyacağım buraya. Hemen şöyle hop. Evet. Gir buradan. Gir buradan. Gir buradan. Cennetin kapısı hadi. Hop. <laughs> <laughs> Aşağıya uçtu. Başarılı abi. Sen de gir. Sen de gir. <laughs> Aa düşmedi. Hop. Altındakini sildim. <laughs> Bu şekilde siz de trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bayağı troll. Bayağı <laughs> başarılı bir troll. Mesela başka bir şey daha yapabilirsiniz. Onları portala zorla sokabilirsiniz. Bakın nasıl zorla sokacağım. Şimdi burada bir portalım var. Bunu sileyim, baştan koyayım. Burada bir portalım var ya mesela, bakın. Bunlar burada gemi yapıyor. İyi izleyin. Bak şimdi bir, iki, hadi görüşürüz. Hop aşağıya. <laughs> Atla atla işte, atla için atla. Cennetin kapısı oğlum, atla lan. <laughs> Cennetin kapısı. Dur dur, zorla sokmasını bilirim ki ben seni. Hop. Bekle bekle bekle, kal orada kal orada, dur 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 dur. Dur ayarlayacağım, bekle. Bekle. Ananı koyamadım. Yürü git lan. <laughs> Bunu da düşürdüm. Bu şekilde trolleyebilirsiniz. Aşırı zevk alıyorum şahsen ben trollerken. Sizlerin de zevk alacağından eminim. Ama bu arada küfür yerseniz ben karışmam yani. Adamları çok kızdırmayın. Bu şekilde trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet <laughs> bayağı eğlenceli. Bunlar bir de yabancı, beni tanımıyorlar ya. Masum hepsi. Neyse o zaman e, robotumuza geri dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsak sona doğru bir gidelim bakalım. Performans olarak da iyi mi? Şimdi ben direkt böyle yavaş yavaş yürümek yerine direkt abi roketi köklüyorum. Hazır mıyız? Dur. Şöyle yatar pozisyona geç. Bir dakika. bir, iki, üç. Hadi uç. Hadi uç. Aa dur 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 dur. Tamam, kontrol edebilirim. Kontrol edebilirim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ah dur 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 dur. Tamam, gideceğiz gideceğiz. Sakin sakin. İşte çarpma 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 çarpma. Tamam hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Aha işte bu. İşte bu. Hadi uçabilirsin. Uçabilirsin. Oğlum harbi oyunu bitirdik lan. Oha. Dur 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 dur. Hadi robot bey. Hadi robot bey. Siz yaparsınız. Siz yaparsınız. Aa harita yeni yüklenirken geçtim. Oğlum çok hızlı bu. Manyak gibi bir şey. Abi oyun bitti. What? Aha roketler bittiğine göre artık yürüyerek gidebiliriz diyecekken sanırsam bir ayağım. Evet arkadaşlar, roketlerim bitti şimdi. E, yürüyerek gitmeye çalışacağım ama bu haritada fırtına olduğu için yürümem biraz zor. Hemen şöyle takla ata ata gideceğim. Abi ben direkt sona gelmişim zaten. Oyun bitti abi. Aha bacağım mı koptu? Arkadaşlar bacak koptu. Arkadaşlar bacak koptu, olamaz. What? Abi oha, manyak bir şey oldu şu an. Robot tuhaf bir şeye dönüştü. Evet, bacaklarını kontrol etmeye çalışıyorum. Yürümeye çalışıyorum şu anda. Aha dur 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 dur. Tamam düzelttim düzelttim düzelttim. Dur sakin. Sakin sakin sakin. Dik dur abi, dik dur. Hadi robot. Abi robot şey, yazılımları bozuldu arkadaşlar. Saçmalıyor şu an robot. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bacak sistemi kırıldı şuradaki. O yüzden e, bacağı dengesiz dönüyor. Dolayısıyla bayağı sıkıntılı oldu şu anda ama en azından sona geldik ve oyunu yüzde yüz bitirdik abi ya. Ölmeme imkan yok şu an. Yani bayağı hızlı bir şekilde bitirdik.
on üzerinden on veriyorum. Her şeyin on üzerinden on veriyorum. Mükemmel. Buna rakip bir eser yaparsanız atın abi foto S S'i ki çıkabileceğini kolay kolay zannetmiyorum. Yusuf yine zirvede. Bilmiyorum, yapabilen varsa çıksın. Abi ben daha iyisini yaptım. Al sana işte bunu videoya koy diye. Bakarız artık. E, foto S S bölümüne atarsınız. Discord adresi açıklama kısmında var. İnstagram adresim de var. Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Ve abi bitirdik. Bayağı iyi ya. Adam cidden uğraşmış. Robotu ayakta tutabilir miyiz? Tabii ki de tutamayız. Ayağı sallanıyor gördüğünüz gibi. Şey kırıldı. İçindeki mekaniği kırıldığı için sallanıyor arkadaşlar. Bayağı e, güzel yapmış, uğraşmış. Eline sağlık tekrardan. E, çok güzel olmuş. Evet, robot parçalandı. O zaman hemen hızlı bir şekilde gidip hazinemizi alalım arkadaşlar ve videomuzu sonlandıralım. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Açıl susam açıl ve bir altın bloğumu aldım. Beraberinde yüz goldumu da aldım. O zaman arkadaşlar e, videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, robot gerçekten çok başarılıydı. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.